Sen sormadın ama ben bir şey söyleyeyim. İşte ondan sonra ilk programımız Cuma günü biliyorsun bizim bir sorgumuz vardı. İfadeye çağrılmıştık. Bana göre rutin olaylardan bir tanesiydi. Ancak rutin olmaktan çıktı bir anda. Normalde biz ifademizi verir ve çıkardık. Bu sefer savcı bey dedi ki ayrılmayın, sizi mahkemeye sevk edeceğiz. Şaşırdık açıkçası. Çünkü alıştığımız prosedür değildi. Mahkemeye sevk edildik. Nöbetçi mahkemedeki hakim hanım bana haftada 3 gün imza, karakola imza zorunluluğu getirdi. Bir de yurt dışı çıkış yasağı koydu. Bence gereksiz bir yasaktı. Çünkü biz bu ülkeden kovsalar, kovsalar gitmeyecek olanlardanız. Yani mesela beni cezalandırmak istiyorlarsa Türkiye'ye giremezsin cezası verseler benim için daha ağır bir ceza olur. Yani sürgün cezası daha ağır olurdu. O yüzden ben bu ceza